Bir taraftan tabii Ay'a çıkma noktasında da artık Türkiye önemli bir vizyon sahibi. Belki ilerleyen dakikalarda eğer zaman kalırsa bu DAO'lar, Web 3.0 dışında Metaverse de sonunda konuşabiliriz. Orada da Mars'ta da arsa satıyorlar artık. Yani değişik değişik artık gündemler var. Türkiye'nin dünyanın dışında artık gezegenlerde de var olmak önemli. Hem gerçek anlamda, fiziksel anlamda hem Metaverse tarafında. Şimdi sizinle devam edelim Bülent Bey.
Tabii.
Az önce gerçi biraz üzerinde değindik. Merkezi ve merkeziyetsiz kavramları. Bunları biraz daha açabilir misiniz? Bir de kullandığımız internet, e-posta protokollerini bu çerçevede değerlendirirsek neler söylemek istersiniz?
Tabii. Ama daha önce Arzu'nun bağlantısından bir cümle çok hoşuma gitti.
Tabii.
Değinmem lazım oraya. Ali Talha Bey'in galiba sözü. İşte geleceği tahmin etmek, geleceği tahmin etmenin en iyi yolu icat etmektir kısmı. <clears throat> Aslında şu anda konuştuğumuz konuda evet bir yazılım, bir icat sözüne hiçbir zaman sokmadığımız şeylerden biridir ama icat ya da buluş matematikte de olur, edebiyatta da olur, biyolojide de olur. Biz her şeyi metalden oluşan bir şey zannediyoruz icadı. İşte yazılımda da olur, blockchain'de böyle bir şeydir. Entegre edilerek yapılan geliştirilmiş modelleri vardır, inovasyona dönüşebilir vesaire vesaire. Aynı Bitcoin'in çıkması.
Siz aynı zamanda dernek başkanısınız. O derneğin ismini de verebiliriz. Direkt bu konuyla da ilgili aslında icat deyince.
Tamam, harika. Reklama girer mi?
Yok, girmez, buyurun.
Derneğin kısaltılmış adı TÜMİAD adı aslında. TÜMİAD, Tüm Mucitler İcat, İnovasyon Araştırma Derneği anlamına geliyor.